Sabahları eklem ağrısıyla mı uyanıyorsunuz? Ağzınızı açarken kütleme duyuyor musunuz? Çene bölgesinde ağrı, yerken zorlanmanız var mı? O zaman çene eklemlerinde problem yaşıyor olabilirsiniz. Peki bunu ortodontik tedavi ile çözebilir miyiz? Bazı durumlarda ortodontiden yararlanabiliriz. Mesela dişlerin ilişkisinde bozukluk varsa, alt üst çene arasında kapanış problemi varsa, eklem problemleri yaşıyorsak bunlar eklem bölgesine fazla yük bindirerek eklem ağrılarına, eklem bozukluklarına neden olabilir. Özellikle derin kapanış, açık kapanış, çapraz kapanış gibi durumlarınız varsa ortodontik tedavi ile ekleme binen yükü azaltabiliriz. Ancak önemli bir nokta var. Her eklem problemi ortodonti ile çözülmez. Ayrıntılı bir muayene, gerekirse radyografik değerlendirmeler yapılabilir. Bazen gece plaklarından, fizyoterapiden ve ağız cerrahisinden yararlanabiliriz. Kısacası eklem problemleri, eklem ağrıları bu kapanış ilişkisinden kaynaklanıyorsa ortodonti ile bir çözüm elde edebiliriz. Doğru planlama, doğru teşhis ve sabırlı bir tedavi sonucunda bu eklem problemlerinden kurtulabilirsiniz. Sizin de böyle şikayetleriniz varsa doktorunuzla ayrıntılı bir şekilde bunu konuşabilirsiniz.